Tekrardan merhabalar. Bu videomuzda ise yaptığımız robot kartının siparişini verelim. Türkiye'de genellikle tercih edilen iki adet P C B firması var. Bunlardan ilki pcbway, diğeri ise J L C P C B. J L C P C B'nin arayüzü daha basit olduğu için ben buradan nasıl sipariş veririz onu anlatacağım. Zaten direkt Google üzerine J L C P C B nokta com yazdığınızda sizi böyle bir site karşılayacaktır. Buradan ilk önce kayıt yapmanız gerekiyor. Register diyerek. Burada register'da olması gerekiyor. Yani burada hesap oluşturmazsanız zaten satın alırken de, yani P C B'nizi üretime gönderirken de mecbur hesap oluşturmanız gerekecektir. O yüzden en başta hesap oluşturmanız size kolaylık sağlayacaktır. Şimdi zaten kartımızın boyutlarını biz önceden e, hesaplamıştık. Buraya zaten üstüne geldiğinizde width yazıyor. elli beşe seksen beşte. Zaten az sonra Gerber dosyasını yüklediğimizde de otomatik olarak e, bu boyutlarını hesaplayacak. Burada S M T e, Stencil da var. Ama biz bunu kullanmayacağız. Biz P C B Prototype e, siparişi vereceğiz. Buradan Quantity seçiyoruz. Yani kaç adet istediğimizi. Tabi burada farklı adetler var. Biz şimdilik beşi seçebiliriz. Ve iki layer'lı bizimki. Burada gördüğünüz gibi altı layer'a kadar da çıkmakta. Kalınlık sabit kalabilir. Bunu değiştirmeniz gerekmiyor. Daha sonra Quote Now diyerek Gerber dosyasını yükleyeceğimiz kısma gidelim. Burada gördüğünüz gibi Add your Gerber file çıktı. Buraya tıklayarak Gerber dosyamızı yükleyelim. Zaten Gerber dosyamızı önceden de oluşturmuştuk. Ve burada gördüğünüz gibi farklı ayarlar mevcut. Layer'larımız var. Layer'ımız iki olarak e, zaten sabitti. Dimension burada otomatik olarak hesapladı zaten. seksen beşe, elli beşe seksen beş olarak. P C B e, Quantity bunu beş olarak hesapladık. E, Differential Design, bunlar sabit kalabilir. Eğer bunları değiştirseniz fiyat da artacaktır e, bunlara bağlı olarak. E, bu artışlar da fazla artışlar olacaktır. Çünkü e, bu klasik üretimde direkt seri üretim yapabiliyorlar. Ancak siz bunu bir ayarı değiştirdiğinizde size özel üretim sağlamaları gerekiyor. Bu da uzun bir süreç olduğu için fiyat da ona göre artıyor. Örneğin Green iki dolar olarak bize çıktı şu an. Ve ilk defa kayıt oluyorsanız size kuponları da veriyor. beş, altı, yedi dolar civarında. Örneğin Red'i seçelim. Gördüğünüz gibi fiyatımız değişmedi. Ama gördüğünüz gibi şu üstünde bir yazı var. yirmi, yirmi dört saat içinde üretim yapılabiliyormuş. Ve tercih edilmesi gereken de buymuş. E, diğerlerini gördüğünüz gibi biraz daha uzun sürebiliyormuş. Ve gördüğünüz gibi burada da farklı ayarlar da mevcut. Örneğin P C B'mizin içi F R dört maddesiyle kaplı. Bunu değiştirebiliyorsunuz.
Daha sonra buradaki ayarlar da sabit kalabilir. Bunlarla oynamanıza gerek yok. Burada Advanced Option da var. Ee, Kelvin gibi, sıcaklık gibi ayarlar da burada mevcut. Biz şimdi üste çıkalım. Ve e, son olarak da burada Dimension'lar da zaten girilmiş. Gerber View'den bir son olarak P C B'nin son halini görelim. Evet, Gerber dosyalarımız yüklendi. Buradan rengini de değiştirebilirsiniz. Yani blue yapalım. Red yapalım. Kırmızı güzel olacaktır. Evet. Kontrollerde son kez yaptıktan sonra artık Save to Cart diyebiliriz. Buradan shipping'de seçmem gerekiyordur size. Türkiye olarak işaretlerseniz fiyatını da ona göre belirleyecektir. Burada farklı optionlarda, seçenekler de mevcut. Eğer hızlı gelmesini istiyorsanız yani üç beş gün içinde D H L Express Priority seçebilirsiniz. Ancak fiyat da tabii ona göre artacaktır. Bizimki en ucuz olsun. Yani sekiz nokta yetmiş dört dolar ödeyelim. Bu ayarlarda yaptıktan sonra Save to Cart diyebiliriz. Evet, burada e, işaretlediğiniz ayarlar size özel şeklinde gelecektir. Gördüğünüz gibi e, üretim iki dolar. E, buna rağmen e, shipping ile beraber fiyat artmakta. Son olarak checkout securely diyerek adresinizi girmeniz gerekiyor. Ayrıca e, ödemenizde yani kredi kartı ödeyeceksiniz. Bu ayarları da yapıp siparişini verebilirsiniz. Ben burada bırakıyorum. Bura, e, bu kısımlar size ait kısımlar. P C B Way'den de aynı şekilde siparişler verebilirsiniz. Gördüğünüz gibi buradan girelim P C B'ye. Bunun da arayüzü e, J L C P C B'ye benziyor. Buradan da siparişlerinizi verebilirsiniz. E, burası biraz daha karışık olduğu için ben size J L C P C B'den anlatmayı uygun gördüm. Umarım bu videomuzda faydalı olmuştur. Eğer güzel ürünler ortaya çıkardıysanız bunların siparişini verip satışlarda yapabilirsiniz. Sağlıklı günler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.